Gençler, türev alma kuralları iki dersine başlayalım. Şimdi önce hatırlatmalarımızı yapalım. Şimdi geçen ders ne görmüştük? Bunlar işimize biraz pratik olarak yarar. altı x'in türevi neydi? Şu biri başa atıyorduk. altı çarpı bir x üzeri sıfır. Hani şu biri de biraz azaltıyorduk ve bu ne oluyordu? altı. Artık altı x'in türevinin altı olduğunu, yedi x'in türevinin yedi, sekiz x'in türevinin sekiz, eksi üç x'in türevinin eksi üç, eksi dört x'in türevinin eksi dört, eksi beş x'in türevinin de eksi beş olduğunu bilelim. Şimdi genel olarak köklü sayılar böyle verildiği zaman, n'inci dereceden fx verildiği zaman ilk önce ne yapacağız? İçinin türevini alacağız. Sonra derece kaç? N. Hemen n'i yazıyorum. N'inci dereceden kök içinde fx'in aynısını yazıyorum. Şu derecenin bir eksiğini buraya yazıyorum. Ama hani derece iki olursa ve çoğunlukla bize bu geldiği için direkt bunu artık hızlı bir şekilde yapın. İçinin türevi bölü iki çarpı içinin aynısı. Şimdi şunları sırasıyla yapalım. İlk önce şu kuralı benimsetmek için şunu bir yapalım. Şöyle çizgilerimi çekiyorum. Çektim. Bakalım. Hep içinin türevini alıyorum. X karenin türevi ne? iki x. X küpün türevi ne? üç x kare. Niye üç başa gelir? Şuradaki üçü de biraz attık. X karenin türevi ikiyi başa at. iki x. Çünkü şu ikiyi de biraz attık. iki x'in türevi ne? Şurada öğrettik. Artı iki. X küpün türevi ne? üçü başa al. üç x kare. Eksi iki x'in türevi ne? Eksi iki. Şimdi şuraya dikkat edin. Bakın kalemin rengini değiştiriyorum. Derece kaç? üç. üç çarpı üçüncü dereceden bıraktım. Derece kaç? dört. dört çarpı dördüncü dereceden bıraktım. Derece kaç? altı. altı çarpı altıncı dereceden bıraktım. Derece kaç? yedi çarpı yedinci dereceden bıraktım. Sonra içinin aynısını yazıyorum. X kare. Şu üç ise şuranın bir eksiği. İçinin aynısını yazıyorum. X küp. E burası dört ise bunun bir eksiği üç. Bak şu dördün. İçinin aynısını yazıyorum. X kare artı iki x. Burası altı ise burası beş. Hani şu n eksi birden. İçinin aynısını yazıyorum. X küp eksi iki x. Şurası yedi ise şurası altı. Aynısını şurada yapalım. Bakalım bir. İçinin türevi ne? iki x'in türevi iki. üçün türevi sıfır. Derece kaç? iki çarpı ikinci dereceden içinin aynısı iki x artı üç. Biz buna bir artık bu şekilde uğraşmayacağız. Çünkü çoğunlukla ikinci dereceden geldiği için bakın. İçinin türevi ne? dört x'in türevi dört. Eksi beşin türevi iki kök içinin aynısı dört x eksi beş. Ama bunu da böyle yapacağız. Diğerlerinde değil. İçinin türevi ne? X karenin türevi iki x. Eksi iki x'in türevi eksi iki. Kök içerisinde iki çarpı içinin aynısı x kare eksi iki x. İçinin türevi ne? üç x artı beşin türevi. üç x'in türevi üç. beşin türevi sıfır. iki kök. İçinin aynısı üç x artı beş. X küpün türevine üçü başa attım. Sonra üçü bir azalttım. üç x kare iki kök içinin aynısı. Sonra x üzeri altı. X üzeri altının türevi ne? altıyı başa attım. altı x üzeri beş. iki kök x üzeri ne olur? altı olur. Şimdi sorularımıza dönelim. Bakalım.
Gençler şimdi aşağıdaki verilen fonksiyonların türevlerini bulunuz. Kök x, bunu iki yolla bulalım. Şurasına bir diyelim, şuraya iki diyelim. Bu x üzeri bir bölü iki diye çıkar. Geçen ders öğrenmiştik. bir bölü ikiyi başa atarım. X üzeri bir bölü iki eksi bir derim. bir bölü iki. Bu da x üzeri eksi bir bölü iki eder. Devam ediyorum. bir bölü iki. Şu x üzeri eksi bir bölü iki aşağı atarsam x üzeri ne olur? bir bölü iki. bir bölü iki. X üzeri bir bölü iki de köklü şekilde yazarsam bir bölü iki kök x olur. Bu üslü sayılar şeklinde çözümüydü. Şimdi bizim öğrendiğimiz şekilde yapalım. Kök x. İçinin türevi ne? bir, iki, kök, içinin aynısı x. Bu kadar. Şimdi bu birincisi bitti. Şimdi geldik ikinciye. bir bölü üçüncü dereceden kök x. Ben şunu çözeceğim. bir bölü. Bunu x üzeri bir bölü üç diye yazabilirim. Yukarıya atarsam x üzeri eksi bir bölü üç diye yazabilirim. Eksi bir bölü üçü başa atıyorum. Sonra o eksi bir bölü üçten neyi çıkartıyorum? bir. Devam ediyorum. Eksi bir bölü üç. Şu, şurası x üzeri eksi dört bölü üç oldu. Diyorum ki eksi bir bölü üç çarpı x üzeri eksi dört bölü üç aşağı atarsam artı dört bölü üç olur mu gençlik? Bu şekilde x üzeri artı dört bölü üç olur. Onu da üslü şekilde yazalım. bir bölü üç çarpı x üzeri dört bölü üç diye yazabiliriz. Diğer sorumuza geçelim. F R artıdan R artıya tanımlı fx eşittir kök x fonksiyonu verir. F'in türevinde on altı nedir? Hani bunun bir pratik yöntemi vardı. İçinin türevi neydi? bir bölü iki kök içinin olduğu gibi yazıyoruz. F'in türevinde on altıyı sorduğu için on altıyı yerine yazıyorum. bir bölü iki kök on altı. on altı dışarıya dört diye çıkar. O da bir bölü iki çarpı dörtten cevabımız ne olur gençlik? bir bölü sekiz olur. Diğer sorumuz. F R'den R'ye tanımlı fx üzeri x üzeri beş fonksiyonun türevi nedir diye soruyor. Bunu yapalım. İçinin türevi neydi? bir. Derece kaçtı gençlik? beş çarpı beşinci dereceden içinin aynısı ama şurası beş ise şuraya ne yazacaktım? dört. O zaman cevap bir bölü beş çarpı beşinci dereceden x üzeri dört olur. Hocam ben bunu üslü sayılardan yapmak isterim dersen x üzeri nedir bu? bir bölü beştir. O zaman bir bölü beşi aşağı indiririm. X üzeri bir bölü beş eksi bir. bir bölü beş x. Şurası da eksi dört bölü beş eder. Aşağıya yazarsam onu çarpı bir bölü x üzeri dört bölü beş. Onu da üslü sayı şeklinde yazarsam x üzeri dört bölü beş diye yazabilirsiniz. Ama şu daha pratik gibi gözüküyor. Ama hangisi hoşunuza giderse onu yapın gençlik. Diğer sorumuz F R'den R'ye tanımlı fx eşittir üçüncü dereceden kök x fonksiyonunun türevinin sekiz olduğu noktadan kuralımızı uygulayalım. İçinin türevi ne? bir. Derecesi kaç? üç. üç çarpı üçüncü dereceden içinin aynısı x. Tabi bura üç ise şurası ne olacaktı? iki. X yerine sekiz yazalım. bir bölü üç çarpı üçüncü dereceden sekizin karesi yani altmış dört. altmış dört eder.
O da dördün küpü eder. Şu üçler birbirini götürür. bir bölü üç çarpı bu da dört diye çıkar. Oradan da cevabımız ne olur gençlik? bir bölü on iki olur. Diğer sorumuz. Bunu üslü sayı şeklinde yazabilir misiniz? Evet, yazabilirsiniz. Mesela bunu x üzeri bir bölü üç diye yazabilirdim. bir bölü üçü başa atıp x üzeri bir bölü üç eksi bir diyebilirdim. bir bölü üç. X yerine sekiz yazardım. Şurası da eksi iki bölü üç eder. bir bölü üç. sekizi de ikinin küpü diye yazardım. Eksi iki bölü üç. Şunlar gider. iki üzeri eksi iki ederdi. O da bir bölü dört. Bir de önünde bir bölü üç var. Cevabımız ne olurdu gençlik? Gene bir bölü on iki olurdu. Diğer sorumuz gençlik. Bakalım bir. Ha. F R artıdan R'ye tanımlı bir bölü dördüncü dereceden kök x fonksiyonu x eşittir on altı noktasındaki değeri nedir demiş, türevdeki değeri. Bakın bunu bir, hani bölümün türevini görmediğimiz için gençlik biraz bunu bu yolda yapacağım. Bu bir bölü x üzeri bir bölü dört. Ben bunu yukarıya atarsam x üzeri eksi bir bölü dört. Türevini alıyorum. Eksi bir bölü dördü başa yazdım. X üzeri eksi bir bölü dört, ondan bir çıkarttım. Eksi bir bölü dört çarpı x üzeri. Burası eksi beş bölü dört eder. Eksi bir bölü dört. X yerine on altı yazacağım ama on altı yerine iki üzeri dört yazalım. Eksi beş bölü dört. Şu dörtler gider. Eksi bir bölü dört. iki üzeri eksi beş de bir bölü otuz iki eder. otuz iki ile dördü çarparsam eksi bir bölü yüz yirmi sekiz eder. Diğer sorumuz. Üçüncü dereceden kök x fonksiyonu olduğuna göre bunun ikinci türevi nedir diye sormuş gençlik. Şimdi gençlik şunu bir diye yazalım. Bu x üzeri bir bölü üç. İkinci türev olunca üslü şekilde yazmak daha mantıklıdır. bir bölü üçü başa attım. bir bölü üç x üzeri bir bölü üç eksi bir. Bu da bir bölü üç çarpı x üzeri eksi iki bölü üç. Şimdi bu birincisi bitti. Bu birinci türev. İkinci türev için tekrar bunu bununla çarpıyorum. bir bölü üç çarpı eksi iki bölü üç x üzeri eksi iki bölü üç. Sonra ne yapıyorduk? bir eksiltiyorduk. Şunları çarptım. Eksi iki bölü dokuz x üzeri şurası da hani payda eşit dersem eksi beş bölü üç eder. Biraz daha düzenlersem gençlik. Eksi iki bölü dokuz çarpı bir bölü x üzeri beş bölü üç. Düzenleyelim. Eksi iki bölü dokuz çarpı şu x üzeri beş bölü üçü şöyle yazabilirim. X üzeri beş, şuraya da üç yazarsam bu şekilde olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.